Bu ikincisi oluyor. Bunun birincisini Şehit Gökhan Demir anısına e, Yalı'da düzenlemiştim. altı ay bir süre geçti. Şimdi de ikincisini düzenlemeye karar verdik. E, böyle gençleri bir araya topladık. Ünye Belediye'mize teşekkür ediyorum. Yardımcı oldular. E, bundan sonra takımdaki çocuklara ayaklarına sağlık diyorum. E, Sayın Murat abimiz, şehitimizin abisi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bir de e, Gençler Birliği Kulüp Başkanı Osman Çakın hocama verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, ya on iki Ekim pazar günü bitecek ya da ondan sonraki hafta sonu bitecek pazar günü.
Öncelikle Erdem kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Böyle bir e, olaya sebep olduğu için, işte şehitlerimizin adını yaşattığı için her sene e, düzenlemeye çalışacağını söyledi. Bu ikincisini düzenliyor. E, biz de burada e, abimin adını kullanması beni e, fazlasıyla onur etti. E, kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu arada Büyükşehirimizin, e, Ünye Belediye'mizin desteklerini de gördük. E, onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. E, Allah genç kardeşlerimize e, güç kuvvet versin. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Abimin isminin burada geçmiş olması beni çok mutlu etti. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Söylemek istediğim şunlar. Burada Erdem kardeşimiz güzel bir turnuva düzenliyor. Burada her e, ikincisini düzenliyor. Burada çocuklar ve gençler gerçekten elinden gelenleri yapıyorlar. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Burada aslında e, birkaç kişiyle değil, bunun daha çok e, yayılıp daha çok destek görerek yapılması gerekiyor aslında. Şu şekilde biz çocuklarımızı kötü alışkanlıklarından hem uzaklaştırmış oluyoruz hem böyle bir güzel şeylere vesile olmuş oluyoruz. Burada e, özellikle üst yönetimlere iş düşüyor. Bu çocuklara destek olunursa her şey yapılır. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Aslında bu çocukları bir akademi altında toplayabilirsin. Bir futbol akademisi kurup çocuk nasıl Hollanda'da ilkokul başladığından beri çocukları bulup yetiştiriyorlarsa, futbolcu olarak piyasaya sürülüyorsa bu çocukları da alıp değerlendirip gündeme getirip bunları da futbol kulüplerine sunabilirsin. Bunların da desteklenmesi için belediyelerimizin ve üst yetkililerin desteği gerekiyor. Çok teşekkür ederim. Bunlar.